Evet, kışlık hazırlıklar başlıyor. Menemenle yolculuğa başlayalım. Hobi bahçesindeyiz. İlk önce biber toplamayla işe başlayalım. Biberlerin özellikle büyümüş olanlarınkini toplayacağız. İrili ufaklı, küçükler, büyükler yer alıyor. Şimdi domates tarafına geçeceğiz. Tabii videoyu kısa kesmek için <laughs> biberleri topladım. Şimdi domates tarafına geçtim. Daha sonra toplu bir şekilde göstereceğim topladıklarımı. Evet, bu taraftaki domatesler çok büyük olan domatesler. Pembe domates. Bir de ben iri domates diyorum. Evet, bakın burada kocaman iri bir domates. Bunun gibi domatesler oldu ve şimdi yıkadık. Yıkadıktan sonra biraz bekliyorum faydalı bakteriler üresin diye. Ve şimdi domates ve biberleri doğruyoruz. Domatesleri kabuklarını soymuştum, doğradım. Biberleri de gördüğünüz gibi ince ince küp küp doğruyorum.
Kanalıma abone olarak destek verirseniz teşekkür ederim.
Yine videoyu uzatmamak adına belli bir kısmını göstereceğim. Biberlerin başını ve uç kısımlarını kesip bu şekilde doğruyorum. Bakın hemen hemen bitmek üzere. Domatesleri de bakın bu şekilde küp küp doğradım. Domateslerin tabii kabuklarını önceden soydum. Şimdi tamamlandı. Karıştırıyorum. Ve ocağa koyma vakti. Altını açtım. En yüksek ayarda. Bir yandan da kavanozları kaynatıyorum. Ara ara kapağını açıp karıştırıyorum. Karıştırırken de niyetlerde bulunuyorum. Bildiğiniz gibi suyun hafıza özelliği var. Ne söylüyorsanız onu içerisine hapseder. Evet, kaynatmış olduğum kavanozları gösteriyorum. Kapaklar dahil. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bakıyorum artık domatesler baya baya pişti. Biberler de öyle.
Ve şimdi kaya tuzu koyuyorum. Bu tencereye 1,5'a yakın kaya tuzu koydum. Karıştıracağım güzelce. Biraz bekleyeceğim. İyice erisin kaya tuzu. Hep güzel niyetlerde bulunuyoruz. Ve şimdi zeytinyağı, evet zeytinyağı olarak soğuk sıkım birinci derece kaliteli Missnetto zeytinyağından koyuyorum. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı diyebilirim. Ben artık menemeni sürekli yaptığım için göz kararı koyabiliyorum ve şimdi kavanozları dikkatli bir şekilde doldurma zamanı. Kaynar bir şekilde sıcakken kavanozun ağzına kadar dolduruyorum. Etrafını gerekiyorsa temizliyorum varsa ve kapağı güzelce sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Ters çeviriyorum. Bu şekilde 24 saat bırakıyorum. Kanalıma abone olun. Şimdiden teşekkür ederim.